Günaydın. yirmi dokuz Ocak Cuma günü sizlerle mahalli ve ulusal basında beraberiz. Akdeniz Hürriyet her zamanki gibi başlıyoruz. Rektörlük tartışmaları var. Biliyorsunuz Akdeniz Üniversitesi'nin karışmadığı irezillik kalmadı geçmiş dönemlerde. Ee, tabii bunun hesabı kime sorulur onu bilemem. Orada bir e, İsrafil Kurtçebe isminde akademik kimliği tartışmalı bir rektör vardı. Bugün yeni bir rektör var. Rektörlük tartışması, yarışması Mayıs-Haziran'da olacak. Ee, İbrahim Demir isimli bir tıp fakültesi öğretim üyesi e, son derece ağır iddialarla gündeme geldi ve diyor ki geçmiş dönemde özellikle Kurtçebe zamanını e, hedef alan Sayın Demir, e, o dönemde yapılan pek çok uygulamanın, neredeyse her uygulamanın yersiz, kanunsuz, usulsüz olduğunu söylüyor. Evet, bunun hesabını soracak olan akademisyenler, eğer yasaya intikal etmesi gereken bir şey varsa savcılarımız ne güne duruyor. Burada bundan başka bir şey yok. Ee, gelelim Sabah Akdeniz'e. Özel çevre koruma bölgesi olan Kekova'da yaşayan evlerde tadilat yapamıyorlar. Koruma planından dolayı burada arkadaşlar tadilat yapamıyormuş. Tabii gazetenin bunu veriş biçimi biraz müteahhitlere yol açmak için. Ee, doğru, dünyanın hiçbir yerinde eski yapılara öyle kolay kolay tadilat izni verilmiyor Sabah Akdeniz'deki değerli arkadaşlar. Ee, onun için ciddi çalışmak lazım. İşte rölevesini çıkartacaksınız, eski eserlerle ilgisini ortaya koyacaksınız. Daha sonra e, ilgili e, kurumlara gidip izin almak için epeyce bir terleyeceksiniz. Dünyanın her yerinde böyle bu. Tarihi eserler sizin gazetenize başlık olsun diye müteahhitler, müteahhit efendiler ziplensin diye e, yıkılmıyor, değiştirilmiyor. Yerine böyle işte çok görkemli binalar yaptık. Aa, aa, yemiyorlar. Uğraşacaklar. Doğru, uğraşacaklar. Uğraşmaları da lazım. Milletime yakışıyor, merak etmeyin. Gerçek Gazetesi yine Sayın İbrahim Demir'in açıklamaları ve sıfat zehir zemberek sözlerle üniversite yönetimini suçladı diyor. Ee, iki bin dörtten bu yana e, akademik kadrolarda, idari kadrolarda liyakat değil, ilişkiler öne çıkıyor diyor ki zaten gazetelere, özellikle Hürriyet Akdeniz'e günlerce arka arkaya manşet oldu. Daha eski rektör, yani Sayın Kurtçebe namındaki rektör çıkıp da bir açıklama yapamadı.
Türses, kayıp kaçak iadesi hayal oldu. Bursalılar alırken Antalyalılar alamayacak. Elektrik bedellerindeki kayıp kaçak bedellerinin geri ödenmesiyle ilgili Antalya'da açılan davada Yargıtay tüketicinin aleyhine karar verdi. Evet tabii yani e, Tüketiciler Birliği Başkanı demiş ki on yıl geriye dönük talepte bulunmak için bir e, yerel mahkeme karar aldı. Ancak daha sonra e, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu bunu bozdu. E, e tabii bu kadar zengin, büyük bir şirketin e, C L K, yani Cılık isimli şirketi hiç üzer mi adalet mekanizmamız? Tüketici üzülsün, ne olacak? Tüketici zaten bir gün bağırır, yarın bağırır, öbürsü gün susar. Fırsat bu fırsat zam da yapsalar. Evet, Gündem. Antalya Gündem Gazetesi bu arada büyük bir değişikliğe gidiyormuş. Ee, önemli yazarlar transfer etmiş bünyesine. Hayırlısı olsun. Döşemealtı Belediyesi Emit Fuarı'na katılmış. Allah Allah, bak sen, Döşemealtı Belediyesi demek diye bir belediyemiz varmış. Fuarlardan fuarlara işte ondan haber alıyoruz. Ee, Turizm İşçileri Sendikası Başkanı bu sene turizmde işsiz kalacakların sayısını yüz bin olarak belirlemiş. Ee, Çetin Budak milletvekili altmış bin demişti. Evet, gazete bir. Yine Profesör Demir'e önemli bir yer ayırmış. Ayaklar baş olmuş demiş Sayın Demir. Demek ki üniversiteyi izlemekte fayda var. Ee, binlerce çocuğumuz okuyor orada. Kimlerin eline emanet ediyoruz? Veliler bir kafanızı kaldırın da iki satır bir şey söyleyin. Ama ne olur ne olmaz değil mi tabii ya? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Aa. Ee, Manşet gazetesinde Halk Kart Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, de tartışılıyor ve bu konuda tartışmalar var. Doğru. Antkart gibi son derece başarılı bir uygulamayı kaldır. Halk Kart gibi son derece ucube bir uygulamayı getir. Sonra yetmiyormuş gibi bir de bunu savun. Makine Mühendisleri Odası Başkanı, Alanya Şube Başkanı, Antalya Şube Başkanı pardon, Ayşen Hamamcıoğlu mesleğimizin siyasetini yapacağız demiş. Ee, Antalya Son Haber Gazetesi'nde. Neymiş bu? Ee, Yani biz diyor üyelerimizin hakkını koruyacağız. Hükümetimiz iyi yaptığında alkışlayacağız. Kötü yaptığında eleştirilerimizi sunacağız. Ekspres Gazetesi'nde Yine İbrahim Demir, üniversitedeki paralel çete dağıtılacak, yani paralelden e, hareket etmiş Sayın Demir. E, bir tarihte eski rektöre, e, eski rektörle Antalya'nın teması vardı. Antalya'nın değerli iş adamları Teknokent'in yönetim kurulundaydı. Ama oralarda bildiğim kadarıyla ceketin önünü ilikleyip esas duruşta selam veriyorlardı e, Kurtcephe'ye. Antalya Rus Sanat Kültür Derneği Başkanı Irina Balcı da dünyanın her tarafında IŞİD'e karşı savaşan ülkelerin insanları zaten tehdit altında. Bu tehdit yalnızca Türkiye'de değil demiş. Ee, şimdi e, Irina Balcı bir tarihte Adalet ve Kalkınma Partisi'nden siyaset e, yapmaya çalışmıştı. E, o doğrultuda konuşuyor. Hani zaten IŞİD her yerde, mesela gidiyor Peru'da adam öldürüyor demeye getiriyor. Tabii. Ulusal basına geçelim. Ulusal basına geçmeden önce kısa bir kamu spotu yapalım.
Bilinçsizce tükettiğimiz kaynaklar sadece israfın değil, yokluğun da habercisidir. Dünyayı tüm canlılarla paylaşmak için su israfına bir damla da sen engel ol.
Hürriyet dört yüz metre krizi. Bir süreden beri Cizre'de bir evden bahsediliyor ki e, ateş altındaymış. İçinde sanıyorum bir miktar sivil var. Kimi ifadeye göre yirmi, kimi ifadeye göre otuz. E, H D P ve Kürtçü politikacılar diyorlar ki burada siviller var. E, emniyet güçleri bu sivilleri e, tahliyesine izin vermiyor. Onların aralarında yaralılar var. O bina çöktü, çökecek deniyor.
Orada sanki çok da sağlam bina var mı yok mu onu da pek bilemiyorum. Kaldı mı daha doğrusu onu da pek bilemiyoruz. Sonuç itibariyle bizimkiler yani emniyette diyor ki hayır orada işte P K K'nın e, teröristleri var. Onlar ateş açıyor. Uzun lafın kısası kendi memleketimizde işte orada o kadar tankımız, topumuz, tüfeğimiz, askerimiz, polisimizle e, dört yüz metrelik son bariyeri aşıp o binada kim var, kim yok çıkarıp toplumun önüne işte arkadaşlar o binada yaşayan insanlar bunlardı, mahsur kaldığı söylenen insanlar bunlardı. Bir operasyonla gittik, bu arkadaşlarımızı kurtardık, bu vatandaşlarımızı kurtardık. Yaralıların bakımını aldık, işte şüpheli olanları da sorguya çektik. Diğerlerini de ailelerine yerleşebilecekleri, yaşayabilecekleri yerlere yerleştirdik diyebilecek bir baba yiğit arıyoruz. Nereden gelecek? Bu baba yiğit Patagonya'dan gelecek. Sabah gazetesinin bu günkü başlığı tam Zaytungluk. Yani Zaytung böyle yazsa, ulan çocuklar ne güzel espri yapmışsınız, gelin sizi bir kere alnınızdan öpeyim demek lazım. Fakat Sabah gazetesi bunu ciddi ciddi yazmış. Yerli anayasa, milli başkanlık. Yok anam. Bir de anayasamız zaten yani olur mu yerli anayasa? Norveç'ten alacaktık. Başkanlık ise ne bileyim ya onu da Patagonya'dan falan getirecektik. Ne diyorsunuz siz arkadaş ya? Yerli anayasa, milli başkanlık diye bir başlık mı atılır? Başka bir şey mi mümkün? Başka bir şey mi istiyorsunuz da aradan yani çaktırmadan bunu böyle kakalamaya çalışıyorsunuz? Ne biçim gazetecilik? Türkçeniz de mi yok? Mantığınız da mı yok sizin? Sabah gazetesine bugün çok fazla vakit ayırdık. Bu kadar yeter. Sözcü. Türkiye'yi kasıp kavuran yeni dalga başkanlık hastalığı. Grip e, ile dalga geçiyor biraz da. Sayın Cumhurbaşkanı konuşurken sık sık hapşırmış. Belli ki ülkeyi esir alan gribe Sayın Cumhurbaşkanı da yakalanmış. Normaldir yani e, hastalıklar dünyada insanın başına, her insanın başına gelebilir. Ne kadar zengin, ne kadar güçlü, ne kadar iyi korunduğunuzun anlamı yok. E, üç bin tane koruma polisi sizi korur ama grip virüsüne karşı koruyamaz. Çünkü işte insanlarla tokalaşıyorsunuz falan yani. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Ama Sayın Cumhurbaşkanı da buradan geçmiş olsun diyoruz. Başkanlığı övmüş Sayın Cumhurbaşkanı. E, normal övecek. E, yani yıllardan beri, e, yani son iki yıldan beri, son üç yıldan beri değil mi? Sayın Erdoğan öteden beri başkanlık sistemi e, diye bir sistemin Türkiye için daha yararlı olacağını söylüyor. E, karşısında duran arkadaşlar da parlamentonun, parlamenter sistemin daha yararlı olduğunu söylesinler. Halk da baksın ha desin. E, başkanlık sisteminin daha yararlı olacağını söylüyor. E, niye? Çünkü Türkiye'deki en etkili siyasi figür şu anda Sayın Erdoğan ve tabii böyle bir seçimde kazanma şansı çok yüksek. Ee, öbür arkadaşların doğru dürüst bir aday çıkarma şansları bile yok. Cumhurbaşkanlığı seçimleri sırasında gördük. Ekmek için Ekmeleddin gibi zihni firar, yani fikri firar, zihni sinir sloganlara imza attılar. Yani gitti bir takım muhalif arkadaşlar da ister istemez oy verdiler e, Bu kadar sefil, bu kadar e, siyasi e, çıtası düşük bir slogana ve bir adaya, adayın kimliği, birikimi, tecrübesi, bilgisine diyecek hiçbir şey yok Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu. Mutlaka ülkenin yetiştirdiği değerli insanlardan biriydi de ekmek için Ekmeleddin diye adam ortaya sürülür mü? Aşaşkınlar. Bir Gün Gazetesi. Başkanlık oyununa karşı muhalefet güçlerini uyarıyoruz. Tutarlı olun, tartışmayın. Bir Gün Gazetesi, yani bu, bu, bu numaranın farkına varın diyor ama yani varırlar mı? Hiç ümidinizi kesin. Bugün Türkiye'de bir gerçeği kabul etmek lazım. Parlamenter sistem, ülke kamuoyuna gidin sorun. Ee, çıksın yani yabancı anket firmaları gelsin. Türkiye'de güven kaybetmiş kurumların herhalde bir numarasında basın gelecektir. Çok büyük bir ihtimalle iki ya da üç numarasında ama ilk beşin içerisinde parlamento gelecektir. E parlamentoda daha çok kimin milletvekili varsa onlar da biraz oturup düşünmeliler. Türkiye'de parlamentoya olan güven günden güne azalıyor. Tabii ki bunun alternatifi başkanlık sistemi, rejimi. Artık o nasıl bir sistem olacaksa biraz önce hani yerli anayasa, milli başkanlık diye böyle mucize bir laf bulmuşlar ya. Evet. Cumhuriyet Gazetesi haliyle e, kendi genel yayın yönetmeni ve Ankara temsilcisi hakkında hazırlanan iddianameyi e, eleştiren, iddianamedeki boşlukları yazan bir başlık var gene. Tel tel dökülüyor. Yani iddianame e, yirmi iki sayfa bir akademisyenin makalesinden birebir kopyalanmış diyor. E, bir savcı yani bir iddianame yapıyor, yazıyor değil mi? İddianamesinin yirmi iki sayfası, gazetenin iddiası bu. Bir akademisyen bir tarihlerde bir yazı yazmış. Sayın savcı da bu yazıdan yirmi iki sayfayı birebir kopyalamış. Gazetenin haberi bu. Aydınlık. Aydınlık biliyorsunuz enteresan bir gazete. Ee, Aydınlık Gazetesi ile ilgili size de bir e, Aziz Nesin'in, rahmetli Aziz Nesin'in oğlu Ahmet Aziz Nesin, Nesin H D P Partisi'nin üyesidir. Geçenlerde bir toplantıdaydım. Aydınlık Gazetesi'ni Doğu Perinçek'le Aziz Nesin birlikte çıkarıyorlarmış. Sivas olmadan önce, Madımak olayı olmadan önce e, diyor ki sabahleyin kalktım ki diyor, o diyor tamamen babama dönük bir operasyondu diyor. Yani babamı yok etmeye çalıştılar. Çünkü Aydınlık Gazetesi şeytan ayetlerini, Salman Rushdie diye bir tane bir adam vardı. İslamiyet'i biraz sertçe eleştiren, İslam camiasının tolerans kabiliyetinin çok üstünde şeytan ayetleri diye bir, bir şey yayınladı. Doğru muydu, eksik miydi bilemiyorum. Millet doğrusunu da yanlışını söylemedi de adam hakkında idam cezaları falan verildi gıyabında. Hiç de bir şey olmadı şimdi, rahat rahat yaşıyor. Ee, Aydınlık Gazetesi şeytan ayetlerini yayınlamış. Ve e, oğul Nesin'in ifadesine göre de rahmetli Aziz Nesin'in bundan haberi yokmuş. Bu olay Doğu Perinçek'in bir kumpasıymış. Bunu böyle kırk kişilik bir toplantıda oğul Nesin açıkça söyledi ve buradan hareket ederek Sayın Perinçek'in siyasi çıtasına karar verin dedi. C I A ve Mossad'ın İmralı turları varmış. Yani bu arkadaşlar İmralı'ya gidip onlarla konuşuyorlarmış. Zaten bu adamlar bize teslim ettiler İmralı'daki misafiri. Taraf gazetesinde en önemli haber şu: kızımı neden öldürdün? Evinde polis araması sırasında vurularak ölen Dilek Doğan'ın annesi sanık polise bunu soracakmış. Kızımı neden öldürdün? Çünkü kızın elinde silah yok. Evinde silah yok. Kızda bir direniş yok. Polise direniş yok. Mukavemet yok. Çatır çatır bir çocuk hangi siyasi görüşten olursa olsun katledildi. Anne de soracak, kızımı neden öldürdün diye. Esasında toplumun da bu soruya katılması lazım. Yani belinde silah taşıyan, devlet adına silah kullanma yetkisine sahip olan insanlar her girdiği evde böyle çatır çatır vatandaşı vurabilir mi? Siyasi görüşü ne olursa olsun kendisine direnilmiyor. Karşı tarafın elinde silah yok, evinde silah yok, e, olası bir suçla bağlantısı yok. Bu kadar. Taraftan başka bir şey yok. Zaman Gazetesi'nde Allah Allah, rüşvetle suçlanan Japon bakan ağlayarak istifa etmiş. İstifa da etmiş ya, yani istifa etmiş bak, istifade etmemiş. Ağlayarak Japon. Allah bilir bir müddet sonra yani hani harakiri falan yapıp kendi kendine de kıyabilir bu adamcağız. Ya buralara gelin biraz bakın, şöyle bu coğrafyalarda azıcık şöyle bir dolaşın. Havasını suyunu alın. Ondan sonra gidin. Rüşvetle suçlandığınız zaman böyle yılışık yılışık sırıtın. Aha, hadi canım aldıysan ben aldım sana ne falan gibi laflar edin. Öğrenin biraz kendinizi korumaya. Garibim Japon'u. Ne diye ağlayarak hem de istifa ettin? Hadi ağladın da niye istifa ediyorsun? Özgür Gündem. Biliyorsunuz Özgür Gündem bir süreden beri e, yani özellikle şu Lozan yıkıldı haberinden bu yana Özgür Gündem'le ilgili her ne söyleyeceksek hep böyle tırnak içinde kuşku duyarak söyleyeceğiz. Bu arada anlaşıldığı kadarıyla P Y D'nin Cenevre görüşmelerine katılmaması kesinleşti. Bizimkilerin kozu galip geldi. Çünkü Özgür Gündem Cenevre'yi tanımayacağız diyor. Yani meğer katılsa, P Y D katılsaydı Cenevre'yi tanıyacaklardı. Katılmayınca Cenevre'yi tanımıyorlar. Peki Cenevre'nin sonuçları, yani Cenevre'deki devletler sizi tanıyor mu diye sormak lazım. Tanıyacak mı diye sormak lazım. Böyle işte dağa küsmüşsün, dağın senden haberi yok. Cemil Bayık demiş ki tarihi hata yapıldı demiş. Doğru. Yani Cenevre'de Ee, Rojava heyeti oradan ayrılmış, Kürt halkı dışlanmış, arkadaşların ifadesine göre bu. Bu da şunu gösteriyor. Yani hani bir ara bu, bu Kürtçü politikacılar işte Batı'yı ve Amerika Birleşik Devletleri'ni arkalarına aldıkları sürece e, bir takım söylemlerde bulunuyorlardı. Haklılıklarını iddia ediyorlardı. E, şimdi almayınca, çünkü Türkiye tabii bir devlet olarak herhalde orada rest koydu. İşin açıkçası bana sorarsanız Türkiye Cumhuriyeti gibi bir devlet, P Y D gibi devlet de olmayan bir örgüte niye rest koyar onu da bilemem. Yani o restten önce zaten P Y D'nin oraya katılması engellenmeli veya neyse bir formül bulunmalıydı. Türkiye P Y D katılırsa ben katılmam diyerek işin açıkçası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ağırlığıyla P Y D'nin ağırlığını ister istemez basın önünde, kamuoyu önünde eşitlemiş oldu. Çok doğru bir diplomasi midir? Bilemiyoruz. Onu yapanlar onun kararını versinler. Ama sonuç itibariyle P Y D toplantılara katılmamış. Kürtçü politikacılar da bundan dolayı pek bir üzgünmüş. Geçmiş olsun arkadaşlar. Evet, yirmi dokuz Ocak Cuma bugün burada biter. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.